Merhaba arkadaşlar, ben Karmelo kanalına hoş geldiniz. Ben Karmelo, nasılsınız? İyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Evet dostlar, biliyorsunuz geçenlerde yine bir canlı yayın yaptık ve o canlı yayında double katana almıştık. Gördüğünüz gibi elimizde de çifte katana olduğu için dostlar artık Buda meyvesine gerek kalmadı. Şimdi ben bu meyveyi değiştireceğim. Yavrucuğum, evinin önüne doğru bir koş bakayım sen. Çok güzel. Evim evim, güzel evim diyorum ve inventory'yi açıyorum. Şimdi tabii ki siz anladınız ne olduğunu.
Spider meyvesini yiyoruz.
Evet, gördüğünüz gibi çevresinde böyle bir örümcek bacağı gibi ona benzeyen bazı şeyler var dostlar. O zaman vakit kaybetmeden bu güzel görüntülü meyveyi yiyelim. Eating fruit. Ye. Aferin. Sen meyve yedin, ben de kahve içiyorum. Skill'leri birden başlıyor. Güzel. elli, yüz, iki yüz yirmi beş diye gidiyor. Fena değil. Evet, Spider Wraith diyor. Bakalım neymiş. Hazır ol. Ateş. Ee, pardon da sen ne yolladın oraya? Bak bu sefer böyle durdu. Aa, şimdi oldu bak. E yavrum, demin niye olmadı? Gel bakayım. Güzel. Hop. Değişik. Tamam tamam kardeşim. Ben seni böyle öldürmeyeceğim. Merak etme, merak etme. Gidiyorum. Evet kardeşlerim, ilk skill'i gördük ama o adamı öldürmedim. Peki neden öldürmedim? Çünkü benim bir bildiğim var. Hemen şimdi o bildiğimi yapmaya gidiyorum. Teleporting. Evet kardeşlerim, teleportumuzu olduk. Bizi özel olarak Kek adasına ışınladı. Vallahi mükemmel. Şimdi yukarıda Kek Queen'e tek atacağım. Ama ondan önce bizim Kaykaycı Muhammed var. Onu bir çağıracağım. Alo Kaykaycı Muhammed. Kardeşim ne yapıyorsun? Neredesin? Harbi mi diyorsun? E yakınlardaysan gel o zaman, bekliyorum. Tamam tamam kardeşim, haydi bekliyorum. Haydi bekliyorum. La Muhammed, çıkamıyor mu? Gel elimi tut, elimi tut. Aynen, tut elimi, çekiyorum, çekiyorum. Gel. Ah tamam, çok güzel, mükemmel. Kardeşim ne yapıyordun? Yine kayıyor muydun? Evet Kek Queen'cim, hazır mısın? Tek geliyor. Oturun izleyin yine. Ya meyvecim, kendini bu kadar kasma diyorum. Dinletemiyorum. Gördüğünüz gibi dostlar yüz yirmi üçe kadar kasıldı. Geriye sadece V skill'i kaldı. Şimdi V skill'ini de açacağım. Ondan sonra size bütün hepsini tek tek göstereceğim.
Evet sayın kardeşlerim, şu anda karşınızdayım ve hemen bakın sağ tarafa. Zort. Süper olay, harika olay. iki yüz yirmi beşe kadar kasılmış bir olay. Tek tek şimdi skill'leri gösteriyorum. Yine Z skill'ini göstermiştik, tekrar gösterelim. Buyurun. Nice. Şimdi çok ipli saldırı geliyor. Bakın elimizde böyle şeyler çıktı. Bırakıyorum. Şimdi aşırı ısıtmalı keskin nişancı geliyor. Evet dostlarım, gördüğünüz gibi aşırı ısıtma şu anda karşımızda. Bırakıyorum onu. Ve en önemlisi V skill'i tabii ki. Nihai iplik. Hadi bakayım. Geliyor.
Damn, son.
Evet kardeşlerim, çok değişik bir skill gördüğünüz gibi. Zaten hepsini düşmanların üstünde de göstereceğim. Şimdi bir de F skill'ini gösterelim. Hem de görev almaya gidelim. Haydi bakayım. Gördünüz mü kardeşlerim? Lan dayının da omzunda durduk ha. Dayıcım kusura bakmıyorsun değil mi? Şimdi hemen çerez crafter alıyorum. Skill'leri de düşmanların üstünde göstereceğim. Önce topladım her zaman olduğu gibi. Şimdi canlarını azaltacağız. Mükemmel. Geliyor efendim. Önce X atıyorum. Sonra Z atıyorum. Sonra C. Vay arkadaş, hiç mi kalmadı? Aha kalmış. Gel yavrum. Size de V skill ile bir veda edelim ha. Ne dersiniz? Hazır. Ya Allah. Üf be kardeşim. Üf be kardeşim. Evet, Spider meyvesinin bu kombinlerine on üzerinden yedi veriyorum. Çünkü niye? Öyle. Güzel. Hadi geri dönelim yavrum. Nereye? Kaplumbağa Adası'na. Niye? Göstereceğim. Burada biliyorsunuz Tort diye bir kardeşimiz var. Aha da burada. Şimdi Tort kardeş biliyorsunuz bizim ırkımızı değiştiriyor arkadaşlar. Irkımızı değiştirmek için de üç K fragment istiyor. Bende de ne var? üç nokta iki K var. Bunları niye anlattım? E artık Mink ırkı yeter kardeşim. Ben bu ırkı değiştireceğim. Ama onu da bir dahaki videoda değiştireceğim arkadaşlar. Bugünlük bu kadar. Hava da kararıyor gerçi. Akşam oluyor. Bir akşam yemeği yiyelim ya. Garson bir bak bakayım koçum. Kardeşim sen bana şöyle güzel bir örümcek kızartması getir, tamam mı? Onun yanına da bir tane.
Alevli muz koy.
Tamam mı koçum? Hadi bakayım, bekliyorum. Oha, adam hakikaten getirdi dostlar. Gördüğünüz gibi menüde sınır yok. Bir alevli muz, bir de örümcek kızartmasını şimdi yiyeceğim. Evet kardeşlerim, sizlere bu değişik menüyle veda ediyorum. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki videolarda da görüşmek üzere diyorum. Kendinize iyi bakın. Bay bay.